Selamun aleyküm arkadaşlar. Makinamızı açıyoruz. Bu seferki kalbur makaron. Arkadaşlar yamuk makaronlar da var. Yani e, şu tip yamuk makaronlar pek engel olmuyor. Makinamız açılıyor. Şu an referans istiyor. Referansı alıyorum arkadaşlar. Ee, burada da ruleti de görelim. Ne kadar referansta oluyor. Evet, hemen bir makaron geldiği gibi makinamız referans alıyor. Şu an manuelde burada gördüğünüz gibi manuel yazıyor. Hızımız yüzde yüz. Şu an saatte kırk yedi kartona ayarlı bu makine. Son denemeler yapılıyor. Müşteriye teslim edilecek. Şunlara baktık. Yumuşaklık iyi. Zaten bundan önce bir karton biz sarmıştık bu makinede. Evet, Bismillah deyip başlıyoruz. Evet arkadaşlar, benim sesimden e, makinenin sesini kıyaslayabilirsiniz. Benim sesimden makinenin sesini kıyaslayabilirsiniz. Şuradan hemen şöyle biraz açalım. Evet. Şu an sarımlar gerçekten güzel. Alana hayırlı uğurlu olsun. Rabbim alan makineyi bol bol bereketli kazançlar versin. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir şey yapacağım burada. Şurada hemen bakıyorum sarımlara. Evet, sarımlar gerçekten güzel. Hemen şurada uçlara bakıyoruz. Beraber. Arkadaşlar vaziyet durum budur. Ben şimdi bir tane sigarayı yakacağım. Evet. Makineden çıkan sigara budur. Evet, sigarayı dik koydum arkadaşlar. Saatte şu an kırk yedi karton sarıyor. Bakalım eğer sigaramız sertse, şurada makaronlar az geliyor. Evet, titreşimi biraz açıyoruz. Şimdi bir yandan da elim kamerada. Arkadaşımız şu sigaraları alsın. Şuradan hemen. Arkadaşlar masa çok dandik bir masa, görebiliyorsunuz. Sigaramız düşmüyor. Saatte kırk yedi karton. Bakalım bu arada da sigaramız sönecek mi? Çünkü biz yeni bastık.
Sigaranın ne kadar sallandığını görebiliyorsunuz. Yani demir kasa yok. Gerçekten şöyle göstereyim. Tahta bir kasa. Sigaramız böyle üstünde. Bir arkadaşımız yazmış, abi neden ses geliyor? Burada tütün azaldığı için buradan ses geliyor. Çünkü şu an kakalamamız üçte arkadaşlar. Kakalama şu an üçte. Evet, bir tane boş attı. Neden attı bilmiyoruz. Şöyle oturayım. Ayaklarım ağrıdı gerçekten. Sabahtan beri makine topluyoruz. Bunu toplayıp müşteriye teslim edeceğiz. Evet arkadaşlar. Makine bu. Yani şu an ofiste normal konuşuyorum. Sesimden kıyaslayabilirsiniz makinenin ne kadar sessiz olduğunu. Evet arkadaşlar, burada kıl geldi. Bu arada da sigaramız hala yanıyor. Kuşları da göstermek istiyorum. Çok az bir şey saçak verdik biz şimdi. Şu an beş karton içindeydi. Bir tane yamuk vardı, onu aldık biz. Evet, motorumuz servo motor arkadaşlar. Geride dişimiz var. Bıçak sistemi. Şurada iki tane adım motor var. Evet, burayı gösterelim. Evet arkadaşlar. Durum vaziyet budur. Yani makina çok karmaşık bir sistem değil. Hemen şuradan göstereyim ben size. Evet arkadaşlar. Servo motor, güç kaynağımız, P L C'miz, güç kaynakları.
Yani ailecek elli yılı aşkın tecrübe var. Çok karmaşık sistemler olmamakla beraber. Ha, bu arada da bir tane fire yok arkadaşlar. Şu bozuk çıkmıştı içinden. Biz kutuyu açtığımızda bozuk çıkmıştı. Yani ister bu kapakları açın veya açmayın. Herhangi sesle alakalı bir sıkıntı olmaz. Sadece ses olarak hırt hırt ses geliyor. O da bıçağın tütünü kesme sesi. Onu biz kesemeyiz. Kesebilecek bir baba yiğit varsa gelsin. Evet arkadaşlar, sigaramız hala yanıyor. Bu şekil biraz saçak verdik. Bir dakika, hemen durdurdum. Şu an yetmiş dokuzda. Biz bunu seksen yapalım. Saçağı keselim. Şunları da bir alalım. Buradaki sigaralar gördüğünüz gibi çok az bir şey saçak var. Şimdi sigara yok arkadaşlar. Devam ediyorum. Beraber bakalım. seksen yaptık. Bakalım ne kadar saçak kesti. Çünkü bu makinede saçak kesme, saçak verme. Evet arkadaşlar. Az saçaklıydı. Şimdi saçağı tamamıyla kesti. Şu ana kadar beş karton biz sardık. Makaronlar kalbur makaron. Herhangi bir tane bile fire yok arkadaşlar. Bu makinayı gelip denemek isteyen arkadaşlar, sizlerden ricam lütfen koli getirin arkadaşlar. üç beş karton sakın ha sakın getirmeyin. Keleşler otomasyon olarak Bursa'da hizmet veriyoruz. Rabbim herkesin işlerini rast getirsin. Makaronlar bitmek üzere. Dediğim gibi hızımız yüzde yüz. Bu makine saatte kırk yedi kartona göre ayarlanmış. Evet arkadaşlar, sigaramız hala sönmedi ve de düşmüyor. Yani makine ne kadar profesyonelce alınmış, ben buradan göstermek istiyorum. Daha önceleri Amerikalı bir şirket Panzer yapıyor. Evet arkadaşlar, panzer yapıyor. Panzer ucuna adamlar bardakta viski koyuyorlar. Panzer öyle yürüyor. Kesinlikle o viski düşmüyordu. Şimdi bizim Türkler de yaptı. Allah onlardan razı olsun. Evet, biz de örnek olarak sigarayı koyduk masanın üstüne. beş kartonu sardık. Herhangi hiçbir tane püre yok. Sadece bizim haznenin içinde biraz tütün vardı. Kalan tütünler bunlar. Bunlar da şuradaki deliklerden aşağıya düşüyor. Burada bazı arkadaşlar tütünü istemiyorlar. O tütün de buradan aşağıya düşüyor. Süper Slim Pro arkadaşlar. Aynı makinenin ebadında kalın makine de yapıyoruz. Altına demir kasa yapıyoruz. Örnek olarak yapılıp e, videosu çekilecek. Şu an doğru düzgün bir video çekemiyoruz. Bizim e, ayrıyetten bu makinenin dışında otomasyon olarak işlerimiz var. Onları yetiştirmeye çalışıyoruz. O arada da bu makineyi tasarladık. Makine bir ay içerisinde tasarlandı. Yapıldı. E, sizlere hizmet olarak e, buradayız. Herkese bol kazançlar diyoruz. Gerçekten makinede böyle çalışıyor ya, makaron da yok. Çalışmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden bana koli koli malzeme getirin. Size sarayım. Makineyi size tanıtayım. Siz de alın. Güle güle kullanın. Helezon e, gelecek arkadaşlar. Salı günü Allah'ın izniyle e, helezon üstünde olacak. Videosu olacak. E, makineyi ben bugün istiyorum diyen arkadaşlara da biz yönlendiriyoruz. Çok uygun fiyata bizim e, alış fiyatımızı helezon kendisine veriyoruz. <coughs> Ayrıca e, aynı makinenin kalını incesi yapıyoruz. Elektrikli artı bir de havalısı var arkadaşlar. Havalı makinamız aynı bıçak sistemi var. Gördüğünüz bıçak sistemi, rulet sistemi, motor sistemi hepsi aynı. Sadece burada motor yok, piston oluyor. O da uygun fiyatlı, hem ince hem kalın havalı kullanmak isteyen arkadaşlar. Bu makinenin fiyatı yüksek, bize yüksek geliyor. Biz e, daha az maliyetle makine almak istiyoruz derseniz aynısı havalı mevcut arkadaşlar. Herkese bol kazançlar. Şimdiden hayırlı akşamlar diyoruz, diliyoruz.